Hayattan sahneye, sahneden hayata.
Bütün dünya bir sahnedir. Bütün erkekler ve kadınlar sadece birer oyuncu.
Altkat Sanat Tiyatrosu'nun hazırladığı
Podcast'lere hoş geldiniz.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Kadıköy'ün kalbinde, Moda Caddesi'nde 13 yıldır sahnemizin ışıkları hiç sönmedi. Her oyunda bir hikaye anlattık. Her hikayede insanı, hayatı, duyguyu sahneye taşıdık. 2021'den bu yana ise sözlerimizi sahneden mikrofona taşıyor, Altkat Sanat Podcast ile tiyatronun nefesini, düşüncenin derinliğini ve sanatın dönüştürücü gücünü sizlerle paylaşıyoruz. Tam 78 bölümdür süren bu sesli yolculukta her bölüm bir iz, her sohbet bir buluşma oldu. Eğer oyunlarımızı izlemek ya da bize ulaşmak isterseniz altkatsanat.com adresini ziyaret edebilir ya da sosyal medyadan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdi kulaklarınızı bize açın. Birlikte yeni bir tiyatro ustasının dünyasına adım atalım. Başlıkta oyunculuğu baştan tanımlayan kadın demiştik. Bugün tiyatro tarihinin en önemli isimlerinden birini konuşacağız. Uta Hagen. Eğer oyunculukla ilgileniyorsanız bu ismi mutlaka duymuşsunuzdur. Ama duymadıysanız hiç sorun değil. Çünkü bugün sadece bir oyuncuyu değil, sahnede gerçeklik kavramını kökten değiştiren bir ustayı tanıyacağız. Tiyatronun başlangıcından bu yana oyuncular oyunculuğu öğretmek için gerçekten sistematik bir yol bulmakta zorlandılar. Amerikalı aktör ve ünlü oyunculuk öğretmeni Uta Hagen bu hedefe daha önce ve sonra hiç kimsenin ulaşamadığı kadar yaklaştı. Hagen iki nedenden dolayı oyuncular arasında favoriydi. Kendi döneminde ünlü bir oyuncuydu ve yöntemi inanılmaz derecede pratikti. Hazırsanız Uta Hagen ve oyunculuk metodunu anlatmaya başlayalım. Tiyatro tarihine bakınca bazı isimler vardır ki yalnızca sahnede değil, sahne arkasında da devrim yapar. İşte Uta Hagen onlardan biri. 12 Haziran 1919'da Almanya'nın Göttingen kentinde sanatçı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi Danimarkalı bir opera sanatçısı ve öğretmendi. Babası ise Göttingen'de Handel Opera Festivali'ni başlatmıştı. Hagen'ın doğumundan 6 yıl sonra aile Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ederek Madison, Wisconsin'e taşındı. Uta Hagen 14 Ocak 2004'te hayatını kaybetti.
Almanya'da doğup Amerika'da büyüyen Hagen henüz 18 yaşındayken Anton Çehov'un Martı adlı oyunuyla Broadway'deki ilk çıkışını yaptı. Nina rolü eleştirmenler tarafından çok beğenildi ve genç oyuncunun Amerikan tiyatrosunda iz bırakacağı belli oldu. Broadway'in büyük oyunlarına adım atan Hagen, Çehov'un meşhur alt metin ağırlıklı rolünü canlandırmak için teknikler geliştirmek zorunda kaldı. Bu deneyim Hagen'a sahnede doğal davranışları aktarma tekniğini sistemleştirme özgüvenini kazandırdı. Hagen, Amerikan tiyatrosunun altın çağında en ikonik rollerden bazılarını canlandırdı. En bilinen rolleri arasında St. John'daki başrol, Arzu Tramvayı'ndaki Blanche Dubois, Otello'daki Desdemona ve Kim Korkar Virginia Woolf'tan Martha rolü yer alır. McCarthy'ciliğin cadı avında diğer birçok oyuncu gibi adı anılmasaydı muhtemelen Hollywood'u kasıp kavururdu. Ancak Los Angeles'ta kara listeye alınması nedeniyle New York'a yerleşti ve sahnenin vazgeçilmezi haline geldi. 1947'de kocasının oyunculuk stüdyosu Herbert Berghof stüdyosunda ders vermeye başladı. Oyunculuğuyla birçok Tony ödülüne ve Amerikan tiyatrosuna katkılarından dolayı Ulusal Sanat Onur Madalyası'na layık görüldü. Yani Hagen sahnenin ötesinde bir kuşağı ve aslında bir kültürü şekillendiren bir öğretmen ve bir yöntem kurucusudur. Bugün hala konservatuarların temel kaynakları arasında olan ve Hagen'ın oyunculuk felsefesini anlatan iki kitabı öne çıkar. Peki bu kitaplar ne anlatıyor? Hadi birlikte açalım. 1973 yılında basılan Oyunculuğa Saygı, 1991 yılında basılan Bir Oyuncuya Meydan Okuma. Bu kitaplarda o, oyunculuğun bir meslek değil, bir yaşam biçimi olduğunu anlatır. Saygı kelimesi de boşuna değildir. Hagen, oyuncunun kendine, sahneye, seyirciye ve rolüne saygı duymasını ister. Oyunculuk bir maskara işi değil, ciddi sanatsal bir araştırmadır. Uta Hagen'ın oyunculuk metodunun kalbinde tek bir mesele yatar. Sahnede gerçeğe ulaşmak. Ona göre bir oyuncunun en büyük görevi seyircinin karşısına rol yapan biri olarak değil, gerçekten yaşayan bir insan olarak çıkmaktır. Bu fikir kulağa çok basit geliyor olabilir ama aslında tiyatro tarihinde çoğu oyuncu tam tersini çalışmıştı. Yüzyıllar boyunca tiyatro, abartılı jestler, yüksek sesle söylenen replikler, tiyatral pozlarla doluydu. İzleyiciye bir gösteri sunuluyordu. Hagen ise bu geleneğe kafa tutarak şunu söyledi: Gösterme, yaşa. Uta Hagen'ın metodunun temelinde gerçeklik arayışı vardır. Onun için oyunculuk bir gösteri değil, bir yaşam pratiğidir. Sahnedeki hedef seyirciye rol yapmadığını hissettirmek değil, onlara gerçek bir insanı izlettirmektir.
Uta Hagen'ın altını çizdiği bir nokta var. Bir oyuncu sahnede kendine inanmazsa seyirci de inanmaz. Oyuncu acaba inandırıcı mıyım diye düşünmeye başladığı an doğallığını kaybeder. Seyircinin aklına düşen bu adam, bu kadın rol yapıyor düşüncesi büyüyü bozar. Bu yüzden Hagen oyuncunun öncelikle kendine karşı dürüst olmasını ister. Yani sahnede o an ne hissediyorsa onu gerçekten hissetmeli. Yapmacık gözyaşları ya da sahte kahkahaları değil, oyuncunun kendi içinden çıkan bedeniyle uyumlu bir gerçekliği aramasını ister. Bu yaklaşım Stanislavski'nin verili koşullar kavramından beslenir. Bunu daha önce Stanislavski metodunda anlatmıştık. O podcast bölümüne bakabilirsiniz. Verili koşullar Strasberg'in metot acting'indeki gibi oyuncunun kendi travmalarında boğulmasına yol açmaz. Hagen oyuncunun duygusal kaynağı kendi hayatında aramasını önerir. Ama bu sürecin sağlıklı ve kontrollü kalmasını sağlar. Önemli fark ise Strasberg duygusal hafızayı merkeze koyarken Hagen eylem ve şimdi üzerine kurulu bir yöntem önerir. Çünkü Hagen'a göre bir repliğin gücü geçmiş anılardan değil, o anda partnerinle kurduğu ilişkiden gelir. Hiç sahnede rol yapıyormuş gibi hissettiniz mi? Hagen'a göre bu en büyük tehlike. Çünkü sahnede asıl mesele kendini bile kandıramıyorsan seyirciyi hiç kandıramayacağındır. Hagen'ın yöntemi burada çok somutlaşır. O oyuncularına sürekli şunu hatırlatır. Sahne hayatın bir uzantısıdır. Bu yüzden sahnede yapılacak şey günlük yaşamı kopyalamaktır. Bir fincanı gerçekten içer gibi tutmak, bir sandalyeye gerçekten oturur gibi oturmak, kapıyı gerçekten kapatır gibi kapatmak, küçük görünen bu detaylar seyircinin bilinçaltına gerçeklik sinyalleri gönderir. Hagen'ın Object Exercise yani nesne çalışmaları tam bu yüzden önemlidir. Basit gibi görünen bu pratikler oyuncunun sahnede doğal olmasını sağlar. Hagen'ın sahnedeki gerçeklik anlayışının belki de en önemli ayağı substitution yani yerine koyma yöntemidir. Bir karakterin yaşadığı duyguyu oyuncu kendi hayatındaki bir deneyimle bağdaştırır. Örneğin karakter annesini kaybetmiştir. Oyuncu annesi hayattaysa bile kendi hayatında yaşadığı bir kayıp acısını hatırlayıp o duyguya bağlanabilir. Böylece sahnede yalan söylemez. Gözyaşı gerçekten gelir. Çünkü oyuncu kendi acısıyla temasa geçmiştir. Ama burada bir kritik nokta var. Hagen oyuncunun bu yöntemi duygusal bir sömürüye çevirmesine karşıdır. Yani geçmiş travmalarımı tekrar tekrar sahnede yaşayayım gibi bir düşünceyi doğru bulmaz.
Onun için substitution sahneyi daha sahici yapmak için kullanılan bir araçtır. Oyuncunun kendini hırpalaması için değil. Uta Hagen'ın gerçeklik anlayışı sadece duyguların kaynağıyla sınırlı değildir. Onun için oyuncunun en büyük sınavı sahnede anda kalabilmektir. Çünkü çoğu oyuncu sahnede ne yapacağını önceden planlar. Şurada şöyle bir yüz ifadesi yapacağım. Burada biraz bağıracağım. Şu noktada duracağım. Bu hesaplar oyunun doğal akışını bozar. Hagen'a göre seyirciyi büyüleyen şey oyuncunun sahnede gerçekten şimdiyi yaşamasıdır. Hagen bunu şöyle açıklar. Oyuncu sahnede partnerini gerçekten dinlemelidir. Sadece repliğini beklememelidir. Bir hareketi otomatik olarak değil, o anda hissettiği ihtiyaçtan dolayı yapmalıdır. Replikler önceden ezberlenmiş bir görev gibi değil, o anda doğuyormuş gibi söylenmelidir. Bu yüzden Hagen'ın derslerinde sık sık önceden hesaplama uyarısı vardır. Çünkü sahne büyüsü anlık tepkilerde doğar. Seyirci bir oyuncunun gerçekten şaşırdığını, gerçekten güldüğünü ya da gerçekten düşündüğünü hissettiğinde oyunun içine girer. Hagen'ın Private Moments çalışması da o anda kalma bakışının bir parçasıdır. Oyuncu sahnede izleyiciye rağmen kendini yalnız hissetmemeli ve günlük hayatta kimse yokken yapacağı şeyleri yapabilmelidir. Mesela odasında yalnızken üstünü değiştirmek, saçını taramak, sessizce kendi kendine konuşmak gibi. Bu egzersiz oyuncuya seyircinin varlığını unutmayı değil, seyirciye rağmen kendi anını yaşamayı öğretir. Böylece oyuncu rolü planlı bir şekilde değil, canlı ve şimdiye ait bir şekilde oynar. Burada önemli bir ayrım var. Doğallık demek rahatlık demek değildir. Uta Hagen doğallığı ciddi bir disiplinle çalıştırır. Sahnedeki her davranış sanki doğaçlama gibi görünür ama aslında titizlikle hazırlanmıştır. Seyirciye gerçekmiş gibi görünen şey oyuncunun bilinçli emeğinin sonucudur. Hagen bu yüzden oyunculukta bu tür paradoksu işaret eder. En doğal görünen şey en çok çalışılmış olandır. Hagen bu arayışı şöyle ifade eder. Oyunculuk hayatı yeniden keşfetme sanatıdır. Yani oyuncu sahneye çıktığında kendi hayatından, kendi gözlemlerinden yola çıkarak rolü yeniden yaşar. Ne fazla ne de eksiktir. Sahne ile hayat arasındaki mesafeyi olabildiğince azaltmaya çalışır. Ve bunu yapabilmenin tek yolu sadece geçmişten değil, şimdiden beslenmekten geçer. Hagen'ın dersleri çok somuttu. Teoriyi pratiğe dökmek için verdiği alıştırmalar bugün hala oyunculuk eğitiminde temel olarak kullanılır. İşte bazı temel çalışmalar. Nesne çalışmaları.
Hagen'ın en bilinen egzersizlerinden biridir. Oyuncu sahnede gerçek hayatta yaptığı eylemi aynı doğallıkla yapmaya çalışır. Kahve içmek, saç taramak, bir masayı düzenlemek. Burada amaç otomatik değil, bilinçli ve sahici hareket etmek olmalıdır. Bu basit gibi görünen ama aslında seyirciye ben şimdi rol yapmıyorum hissini unutturur. Özel anlar. Oyuncu sahnede sanki yalnızmış gibi davranır. İzleyici oradadır ama oyuncu görünmezmiş gibi en özel anını yaşar. Mesela kendi kendine şarkı söylemek, aynı anda saçını düzeltmek gibi. Bu oyuncunun doğallığını ortaya çıkartır. Bu egzersizde oyuncu sahnedeyken kendini yalnız hisseder. Seyirciyi yok saymaz ama varlığına rağmen kendi iç alanını korur. Bu doğallığı seyirciyle paylaşabilmek büyük bir oyunculuk cesareti ister. Yerine koyma. Diyelim ki sahnede sevdiğiniz birini kaybetmiş gibi yapmanız gerekiyor. Hagen der ki, kendi hayatında yaşadığın bir kaybı hatırla. O duyguyu sahneye taşı. Bu karakterle empati kurmanın değil, karakteri yaşamanın yoludur. Karakterin yaşadığı duygu kendi hayatındaki benzer bir deyimle ilişkilidir. Amaç gözyaşlarını sahte olmaktan kurtarmaktır. Hagen'ın uyarısı ise şöyledir. Bu terapi değil, sadece gerçekliği yaratmanın aracıdır. Donatma. Sahnedeki nesnelere hayali bir anlam yüklemek. Elinizde sıradan bir mendil vardır ama siz onu sahnede annenizden kalan son hatıra gibi düşünürsünüz. Bu şekilde nesneye duygusal bir gerçeklik kazandırılır. Hagen karakter analizi için yapılandırılmış sorular önerir. Karakter nerede? Ne istiyor? Neden istiyor? Engeller neler? Bu sorular oyuncunun sahnede amaç ve eylem bilinciyle hareket etmesini sağlar. Uta Hagen'a göre oyuncu asla rolünü oynamaz. Oyuncu rolün koşullarını kendinde bulur. Onları kendi gerçekliğiyle harmanlar. Seyirciyi etkilemek için büyük oynamak gerekmez. Küçük sahici bir bakış bile çok daha derin bir etki yaratabilir. Ayrıca Hagen oyuncunun sürekli gözlem yapmasını ister. Günlük hayatı gözlemlemek, insanların nasıl konuştuğunu, nasıl yürüdüğünü, nasıl kahkaha attığını fark etmek. Çünkü gerçeklik oradan gelir. Oyuncunun dünyası sahnede değil, aslında dışarıdadır. Sonuç olarak Uta Hagen 2004'te aramızdan ayrıldı. Ama oyunculuk dünyasında açtığı yol hala devam ediyor. Onun metodunu kullanan ya da ondan ilham alan sayısız oyuncu var. Çünkü Hagen bize şunu hatırlattı. Sahnede esas mesele izleyiciye inandırmak değil, sahnede kendine inanmak. Gerisi zaten gelir. Oyunculukla ilgilenen herkes için Hagen'ın alıştırmalarını denemek hem bir farkındalık hem de bir özgürleşme deneyimi olabilir. Çünkü eninde sonunda Uta Hagen'ın söylediği gibi oyunculuk hayatı yeniden keşfetme sanatıdır.
Bugün New York'tan Londra'ya, Berlin'den Paris'e birçok konservatuvar Hagen'ın yöntemini uyguluyor. Dahası Hagen'ın anda kalma yaklaşımı günümüzün popüler kavramı mindfulness ile örtüşüyor. Sahne aslında şimdiki zaman laboratuvarı değil mi? Hagen'ın en bilinen sözlerinden biri oyunculuk hayatı yeniden keşfetme sanatıdır. Bu söz onun yaklaşımını özetler. Sahne bir taklit değil, bir yeniden yaratma alanıdır. Hagen'ın felsefesi bize şunu hatırlatır. Oyunculuk bir teknik değil, bir yaşam biçimidir. Bir sahne düşünün. Siz oradasınız, seyirci orada ama zaman durdu. İşte Hagen'ın büyüsü de burada. Oyunculuk yöntemlerini anlattığımız bir podcast'in daha sonuna geldik. Bu seriyi sürdürmeye devam edeceğiz. Altkat Sanat'ın oyun programını ve çalışmalarını altkatsanat.com'dan takip edebilirsiniz. Bu podcast'i nereden dinliyorsanız abone olabilir ya da takip edebilirsiniz. Tiyatroyla kalın.